Bir 5 saniye bekleyelim katılımcılarımızı beklemek adına. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün uzman psikolog Öyküm İlhan ile beraber psikoterapi ve klinik görüşme teknikleri hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Sizin için en çok sorulan soruları ayırdık ve bunun başlıca ilk olacak olan psikoterapi nedir, çeşitleri nelerdir? Bunu bize kısaca anlatabilir misiniz lütfen?
Tabii öncelikle aslında psikolog ve seanslar denildiğinde akla işte psikoloğun akıl veren kişi olduğu geliyor. Ancak bu tamamen yanlıştır. Psikoterapi bireylerin duygularını, düşüncelerini, davranışlarını, kişinin kendine olan inanç yöntemini ya da çevresine olan inançlarını keşfetmesine ve farkındalık kazanmasını sağlayan bir konuşma tedavisidir aslında. Tabii ki birçok farklı yöntemi vardır. Grup terapisi, aile terapisi, oyun terapisi, bilişsel davranışçı terapi gibi. Bunlara örnek verecek olursak aslında bilişsel davranış terapiden örnek vermek isterim. Çünkü hem kendi ekolüm hem de farkındalık kazanmakla aslında bu boyuta giriyoruz. Bilişsel davranışçı terapi bir üçgen olarak düşündüğümüzde duygular, düşünceler ve davranışların günlük hayatımızda sürekli olarak bir döngü haline girmesi. Buradan bir tanesi bozulduğu zaman, örneğin duygular bozulduğu zaman düşünce sistemi ve davranış boyutları da değişiyor. Aslında bizim burada amacımız bireyin bu konuda farkındalığını sağlamak ve duygu, düşünce ve davranış kontrolünü kazandırmaktır. Bunları söyleyebilirim.
Hı hı, çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Bir de bunun sonrasında en sık sorulan sorular arasında neden psikoloğa gitmeliyim? Yani gitmem gerektiğini nasıl anlarım?
Öncelikle şöyle, birey günlük hayatında bir işlevsellik kaybı yaşıyorsa, sürekli olarak takıntılı düşüncelere sahipse <clears throat> ya da stres seviyesi yükselmişse, kaygı boyutları yükselmişse, bunlar için ve bu belirtiler için kaynağını anlamak için en azından bir psikoloğa başvurmalıdır. Daha sonrasında da bu sorunların hedef belirtildiği ve neden olduğuyla ilgili bir terapi hedefi oluşturulur. Bununla alakalı da düşünce, davranış ve duygu boyutunda yine farkındalık kazandırılarak terapi süreci devam eder.
Hı hı. Danışanlarımız bir de bunu da çok soruyor. Gittim, bu işe yarar mı? Ne kadar sürede fayda sağlarım sorusu.
Evet, bunu ben de çok sık alıyorum. Ne kadar sürede iyileşirim, ne kadar çabuk değişirim?
Evet.
Aslında bu çok kısa sürede mümkün değildir. Çünkü yaşadıklarımız da uzun bir süreden gelir. Öncelikli olarak şunu söyleyebilirim. Burada en önemli şey işbirliğidir. Yani psikoloğun ve danışanın bir işbirliğiyle oluşur çünkü psikoterapi. Ve diğer en önemli şey de istektir. Yani hiç kimseyi aslında biz zorla bir psikoloğa götüremeyiz, gitmesini sağlayamayız. Birey istekli olmadığı sürece bir fayda alması da mümkün olmayacaktır. Bunun yanında da istikrar çok önemlidir. Seanslara düzenli katılım sağlamak, verilen ev ödevleri dediğimiz işte aksiyon planlarına uymak, bunlar da faydayı arttıracak faktörlerdir.
Süre olarak da aslında şöyle bir durum. Tabii ki terapiler zaten ekollerle ya da yöntemlerle değişiklik gösterdiği için bunun yanında problem kaynağı olan durum da farklılık gösterdiği için hem kişiden kişiye süre değişir hem de terapi yöntemiyle süreler farklılık gösterir.
Hı hı. Hı hı, anlıyorum. Peki danışanınız geldiğinde burada planlamayı nasıl yapıyorsunuz? Yani planlama ne şekilde oluyor sorusu.
Öncelikle bir ön görüşme yapılması gerekmekte.
Hı hı.
Çünkü her uzmanın alanı farklı, çocuk, ergen, yetişkin dönemler farklı.
Hı hı.
Bu anlamda kişi geldiği zaman sorun nedir? Kısaca bir 5 dakika, 10 dakika ve uzmanla biz bu alanda çalışabilecek miyiz? Buna bakılır.
Hı hı.
Daha sonra bu ön görüşme yapıldıktan sonra işbirliği sağlanırsa psikoterapiye başlanır. Burada aslında net olan süreç hakkında net olan bir şey söyleyemem ancak ilk görüşme çok nettir aslında.
Hı hı.
Çünkü ilk görüşme biraz psikoloğun danışanı tanıdığı, tanımaya çalışmak için en azından sorular sorduğu.
Hı hı.
Yani bunlar ne gibi sorulardır?
Hı hı.
Aile öyküsü olabilir, romantik ilişkileri olabilir, varsa bir madde kullanım durumu ya da işte herhangi bir daha önce terapiye gitti mi, verim aldı mı, nasıldı?
Hı hı. Hı hı.
Bunlar gibi sorular bu soruların içinde yer alır zaten. İlk görüşme biraz o yüzden yapılandırılmıştır. Ne olacağı bellidir, tanımak amacıyladır. Daha sonraki seanslarda dediğim gibi sorunun kaynağına ve hedefe göre değişiklik gösterir.
Hı hı. Hı hı. Anlıyorum. Benim en çok merak ettiğim sorulardan bir tanesi de çocuklardaki öfke problemi. Bununla nasıl başa çıkabiliriz? Buradaki yöntemler nelerdir sorusu.
Evet, şu an aslında genel olarak çocukluk döneminde böyle bir problem yaşanıyor.
Evet.
Ancak dediğim gibi yani öfkeyle başa çıkmak hem çocuk için hem de aile için farklılıklar gösterir. Çünkü bu öfkenin kaynağı nereden geliyor?
Hı hı.
Yani çocuk neyi rol model olarak aldı? Daha önce okul yaşantısı varsa okulda nasıl bir arkadaş çevresi var, öğretmenleriyle arası nasıl?
Hı hı.
Bunların hepsi farklılık gösterir.
Hı hı.
Burada en önemli şey aile ilişkileridir aslında. Çocuğun yaşadığı çevre çok önemlidir. Öncelikli olarak öfke patlamalarının işte asıl kaynağını bulmak gerekir. Burada da farklılık olarak şunu söyleyebilirim. Çocuklar yetişkinler gibi değillerdir. Onlarla iletişim kurmak tamamen oyunla olur.
Evet.
Onların güvenli alanda hissettiği oyun odalarında oyun terapisi, masal terapisi gibi yöntemlerle. Çünkü çocuklar iletişimi gerçekten de oyunla sağlarlar. Bu anlamda bunu söyleyebilirim sadece oyun terapisiyle belki yani bu durumlarla en azından baş edilebilir ve daha net bir cevap verilebilir öyle bir durumda.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Bir de sıkça günümüzde sorulan sorularda sürekli uyuyorum, hiçbir şey yapmak istemiyorum, depresyonda mıyım sorusu.
Evet, aslında bu şöyle bir durum. Yani hem Sürekli olarak aldığım hem de herkesin aslında sürekli düşündüğünü gördüğüm bir sorun. Birey bir problem yaşıyor ya da herhangi bir kritere sahip olduğu zaman internetten araştırdığında ben depresyondayım, ben anksiyete bozukluğu yaşıyorum ya da benim takıntılarım var, ben ne olacağım? Sürekli olarak bu düşünceler içinde. Ancak bunlara tek bir kriterle ya da tek bir belirtiyle tanı koymak mümkün değildir. Depresyon denmiş, o zaman depresyondan biraz bahsedeyim. Bunun yanında umutsuzluk, çaresizlik, bireyin en azından ilgi kaybı ama bu sefer geçmişe karşı, yani geçmiş zamanda ne kadar ilgiliydi, şimdi ne kadar bu ilgi kaybını yaşıyoruz. Hayattan zevk alamama, bunun gibi bir sürü etken vardır aslında. Tabii ki bunlar da sorun neydi, nasıl oldu ve nasıl geliştiğiyle psikoterapi seans sürecinde görülerek ve ona göre bir tedavi ve tanı teşhisi konularak daha sonra söylenebilecek bir şeydir. Yani direkt olarak baktığımız bir bilgiyle ben depresyondayım, ben bunu yaşıyorum demek yanlış olur.
Hı hı. Anlıyorum. Bu sorunla bir de beraber şu soru da çok geliyor. İlaç kullanmadan atlatabileceğimi düşünmüyorum. İlaç kullanmam gerekir mi bu durumda sorusu.
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Aslında burada bizim sıkça yaşadığımız problem hem ortamdan kaynaklı hem de çevreden kaynaklı, araştırılmamasından kaynaklı.
Hı hı.
Psikologların herhangi bir ilaç yazma, ilaca yönlendirme gibi bir yetkisi asla olamaz. Bu tamamen doktorlarımızın, psikiyatristlerimizin yaptığı bir tedavi yöntemidir.
Hı hı. Hı hı.
İlaç kullanamadan iyileşeceğimi düşünmüyorum. Zaten çok yanlış bir durumdur. Yani bu en başta söylediğim şeye geliyor.
Hı hı.
İsteksiz, yani kendisini belirli bir şeye planlamış.
Evet.
Ancak psikologların bu durumda rolü ne olur? Terapi süresince eğer gerçekten kriterler sağlanıyorsa, belirli belirtiler en azından yönlendirmeye mümkün olduğunu öngörüyorsa psikolog bir rapor hazırlar ve psikiyatriste sunar.
Hı hı.
Psikiyatrist daha sonra hem o rapor incelemesiyle hem de en önemlisi danışanla kendisi görüşerek, görüştükten sonra buna bir karar verir.
Hı hı.
İlaca uygunsa, ilaç tedavisi gerekiyorsa da kendisi süresini, dozunu, sıklığını kendisi tamamen ayarlayarak ilaç tedavisine başlar. Ancak burada yine ilaç tedavisi süresi boyunca da psikoterapiyle eşlik edilebilir.
Hı hı. Teşekkür ederiz cevabınız için. Bir de ergenlik dönemindeki çocuğumla iletişim kuramıyorum. Burada ne yapmalıyım sorusu.
Şimdi aslında iletişim kuramıyorum çok tek yönlü olmuş.
Hı hı.
Yani iletişim kurmak, öncelikle sağlıklı iletişim kurmak, iki kişinin de özveriyle iletişim kurmasını sağlamaktır.
Hı hı.
Burada karşı taraftan aslında aldığımız eksiler ergenlik dönemi. Çünkü ergenlik dönemi 10 yaşından, yani uzun süreler boyunca devam eden bireyler de var 20'li yaşlara kadar. Bu aslında uzun bir süre olarak görülebiliyor.
Ergenlik dönemi dediğimiz şey bireylerin, genç bireylerimizin hem hormonal, hem fizyolojik hem de psikolojik olarak farklılaşmasıdır aslında. Yani birey farklılaşma sürecine uyum sağlamakta güçlük çeker. Bu da ne gibi etkilere sebep olur? Ya çok fazla içsel yalnızlaşma, kendini işte asosyal bir boyutta hiç dışarıya çıkmama, kendini eve kapatma, değişik öfke patlamaları, farklılıklar. Bunun yanında değişik olarak <laughs> yine aynı şekilde çok fazla sosyalleşme de olabilir. Direkt dışarı çıkma, hiç aileyle beraber olmama. Aslında burada ailenin yapması gereken o genç bireyin tamamen yaşadığı farklılaşmanın anlamak, yani farkında olmak, onu anlayarak, hissederek, ön yargısız ya da direkt olarak değişmesine kızarak, bağırarak, neden böylesin diye sorarak değil, o değişime ayak uydurarak sağlıklı bir iletişim kurmalıdır. Çünkü ön yargı ergen döneminde en azından genç bireylerimizi çok fazla geri iten, aynı zamanda da onların çok çekindiği bir durum daha var, ailenin kaygı boyutu. Yani aile onun hakkında endişelendiği zaman, kaygı boyutunu yükselttiği zaman birey kendisinde bir problem olduğunu anladıkça o problemi çözmek yerine neden böyle oluyorum diye daha çok sorun yaşamaya başlar. Yani burada en önemli şey aslında sağlıklı iletişim kurmakta, empati kurmaktır. Yani gözlerin içine bakarak göz teması kurmak burada çok önemlidir. Onu anlayarak konuşmak ve en azından onun anladığı şekilde hissettirmektir. Bunları söyleyebilirim. Yani konuşmak, iletişim kurmak tek taraflı değil, tamamen iki kişinin yaptığı bir şeydir. Sağlıklı iletişim bunun en güzel çözümü olabilir.
Çok teşekkür ederiz cevaplarınız için. Bizim hazırladığımız sorular bunlardı. Bunun üzerine söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Yani aslında yok. Çok merak edilenler zaten genelde bana da bu sorular geliyor.
Evet.
Bunlar da benim yok. Sizin varsa sormak istediğiniz <laughs> sorabilirsiniz.
Yok, çok teşekkür ederiz. Çok aydınlatıcı oldu, güzel oldu. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Diğer canlı yayınımızda görüşmek üzere.